Üçüncü soru, aşağıdaki grafikte 2020 yılının bazı tarihlerinde 1 doların TL karşısında değerinin değişimini gösterilmiştir. Örneğin grafiğe göre 20 Mayıs 2020'de dolar 6,792 TL'ymiş. Emin Bey 26 Mayıs 2020'de, 26 Mayıs şurada yani. Grafiğe gösterilen oranlar üzerinden aldığı 1110 doları, evet, 11 Haziran 2020'de yine grafikte gösterilen oran üzerinden satarsa, yani burada da şunu satacakmış. TL cinsinden elde edeceği kar miktarı hangi seçenekte çözümlenmiş olur demiş. Şimdi buradaki değerimiz bizim için 6,842. Buradan 6,729'u çıkaralım. 12'den 9 çıkardım. 3. Burada 1. Burada 1 kaldı. 0. 0,113 TL biz kar ediyoruz dolar başına. Bizim 1110 dolarımız vardı. Bunu da 1110 ile çarpalım. Yani 1110 çarpı 113 diyelim. Sıfırı sonra ekleriz. 3 ile çarparsak 333. 1 ile çarparsak 111. 1 ile çarparsak 111 oldu. Bunları toplarsak 3, 4, 5, 2, 1. En sonunda 0'ı ekleyelim. Evet. Bu kadar kuruş oldu. Şurada bizim için 3 basamak olduğu için 3 basamak kaydırırsam yani 125 TL 43 kuruş olur. Bu da şu şıkka bakarsak 125,43 olur. Doğru cevap Bursa diyoruz.